Evet Tuğba Hanım, Allah kabul etsin diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Darülaceze sakinleriyle önemli bir iftar.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ee, her yıl geleneksel olarak düzenlediğim bir iftar davetiydi bu. Ee, iki bin sekizden bu yana Darülaceze sakinlerini e, asla unutmuyorum ve onlarla e, güzel vakit geçirmek için elimden geleni yapıyorum. E, her yılda böyle bir iftar daveti veriyorum ve sanatçılarla bir arada oluyorlar. E, ekranlardan yıllardır gördüğü insanları görmüş olmak onları da çok mutlu ediyor. E, oraları unutmayalım, orada yaşayan insanları unutmayalım. Ee, bazı insanların hayat hikayeleri gerçekten e, film film gibi, yani e, koşullar onları bir noktaya getirebiliyor. E, hatta bazı insanlar çocuklarından darbe görebiliyor. E, o yüzden e, oradaki insanlarla benim içselliğim yıllardır çok farklı boyutta. E, bu gece de babacığımın ruhuna e, düzenlediğim bir etkinlik oldu. E, ama gerçekten çok seviliyormuşum. Yani sizlere de çok teşekkür ediyorum. E, inanın yani bu kadar güzel bir e, kalabalık e, beklemiyordum. Çünkü biliyorsunuz ülkenin gündemi de malum çok yoğun. E, ama ona rağmen sağ olsun dostlarım eşlik ettiler. E, çok güzel bir gece oluyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnsanların yüreklerine de bir nebze dokunabildiysek ne mutlu.
Geçtiğimiz haftada Hatıra Ormanı, babanızın anısına Manavgat'ta.
Evet, evet.
Nasıl geçti o açılış sizler için?
Manavgat'ta, e, Manavgat'ta e, biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılında e, Cumhuriyet tarihinin en büyük orman yangınını yaşadık. Biz de içindeydik. E, o benim için çok büyük bir travma oldu. Zaten iki bin yirmi birden bu yana o kadar çok travmam var ki. E, ormanların gidişi, e, onlar benim doktorumdu. Hep öyle diyorum. Yani insanlar psikoloğa falan gidiyor ama inanın tabiata çıkın, doğaya çıkın. En güzel psikolog, en faydalı, en iyi psikolog ve sizden de asla para talep etmiyor. E, psikologla e, yaklaşık e, kırk dakika veya işte bir saat e, vakit geçiriyorsunuz, içinizi döküyorsunuz. Psikoloğu da bunaltıyorsunuz. <laughs> Psikologlar da psikologluk oluyor. E, ama insanın en güzel tedavi e, merkezi bence doğa. E, tabii o ağaçların gidişi bende çok büyük bir yıkım olmuştu, bir travma olmuştu. Ardından on beş yıllık menajerimi, can dostumu aniden kaybettim. E, ardından babacığımın aniden gidişi. Yani travmalarım hiç bitmedi ama çok şükür babamın bana vermiş olduğu ışık, Tanrı'nın bana vermiş olduğu güçle hep dirayetli duruyorum, güçlü duruyorum. Bazı şeyleri kabullenmek gerekiyor. Onu öğrendim. Acıyla yaşamayı öğrendim. Bu gece de babacığımın ruhuna oldu ve e, geçtiğimiz haftada evet babacığımın anısına e, İlhan Özay Hatıra Ormanı e, açtık. E, Manavgat'ta iki bin tane e, ağaç diktik. E, keçi boynuzu, defne, badem gibi ağaçlar. Ben öldükten sonra da inşallah o ağaçlar böyle Gökyüzüne doğru yükseldiğinde e, bizden sonra kalacak olan e, insanlara faydalı olsun. İşte bademdi, defneydi, keçi boynuzuydu, bunlar çok e, değerli ağaçlar. E, ben de e, babamın adını bu şekilde yaşatmak istedim.
Peki efendim, böyle çok fazla duygusal olmanın hayatınızı zorlaştırdığı dönemler oluyor mu?
Bak ne güzel yakaladı. <laughs> Ya duygusallık aslında güzel. <clears throat> Hatta ben bir ara böyle bir şiir yazmıştım. Duygusaldım. Yani duygusaldım. Duygularımı saldım. Çünkü e, tabii duygusallık güzel bir şey. İnsan olduğunu hissediyorsun. İnsani değerlerini ortaya çıkaran bir şey diye düşünüyorum ki ben duygusal bir insanım ki çocukluğumda tavşanım bile vefat ettiğinde ona cenaze merasimi düşün, e, düzenlemiş bir çocuktum. Yani e, çok hassasımdır. Ama dışarıya karşı hiç onu e, göstermem. E, anlayan anlar, hisseden hissedersen gibi. E, ama e, yani duygusal olmak demek güçsüz olmak demek değildir. Bence aksine duygusal insanlar çok güçlüler.
Bir de bugün e, ameliyat oldunuz yeni galiba.
Evet, evet.
Zor söz verdiniz diye program hiçbir
Ee, evet, bir ameliyat geçirdim. E, dikişlerim var e, ama iyiyim yani çok şükür. E, zaten diyorum ya, beni sevgi ayakta tutuyor. E, değerli dostların, sizlerin sevgisiyle e, ayaktayım ve iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah kabul etsin tekrar.
Çok teşekkürler. İyi ki geldiniz.
Şuraya çekiver, bir tanecik buraya çekiverseydin mikrofon elinde. Boş ver. Ulan boş ver. Şöyle çekiver bir tane, tamam. Gel, hey, birlikte çekiver. <laughs> Tamam, teşekkür ederim. Afiyet şeker olsun. Çok çok teşekkür ederim.
Tuğba'yı herkes çok seviyor. Bak ne güzel insan toplamış. Harika bir, çok vefakar, vefalı bir kız. Onun için hiç kimse onu kırmadan gelmiş. Biz de onun için geldik. Allah kabul etsin diyoruz. Ne güzel iftarlar. Çok da güzel. İftarı da böyle şey semailerle falan yapmış değil mi? Çok güzel.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor Ramazan ayı sizin için?
Çok iyi gidiyor.
Bayram planları belli mi?
Bayram çok. Uuu, konser yığını yurt dışı, Kıbrıs dolu dolu. Bir düğünler, geceler dolu. Maşallah.
En son bir İngiltere'ye giderken problem yaşamıştınız zannedersem.
Maşallah. Sorma. Vizem bitmiş, haberim yok. Kala kaldım. Valizlerin üstünde. Aynen.
İşe mi gidiyordunuz yoksa gezmeye mi?
<laughs> Ya ya. Ya o gezme işim vardı. Daha doğrusu işim vardı. İş için gidiyordum. Yani sahne değildi de bir işimiz vardı kızımla. Ee, nasip değilmiş. Tekrardan döndük. Tanyelimizi işte e, cenazesine Allah'tan yetiştik yani.
Evet.
Allah kabul etsin, ne diyelim.
Efendim uzun süredir de Seda Sayan'la bir arada göremiyoruz sizi.
O Seda ile çok iyiyiz. Günde biz üç dört kere görüntülü konuşuyoruz. O şimdi yeni bu programa başladığı için çok yoğun. Oo, o benden konuşmasa ben ondan konuş.
Onlar kankalar, onlar hiçbir zaman ahiretlikler hiçbir zaman
Ahiretlik.
İşte biz de göremeyince dedik ne oluyor?
kopmazlar. Yok.
En son beni kobay olarak kullanıyor demiştiniz bu estetik konuları
Yok yok yok. Ha Kobay.
Yok. O espri
yüzünden ama.
O espri.
<laughs> Onu soracaktım.
mahiyetinde söylemişti.
Tabii tabii tabii.
Aynen espri olarak söyledi.
Espri, espri.
Filtreler falan konuşuluyordu çok fazla.
Olsun, filtresiz ebe oynuyoruz ve gülüyoruz ve eğleniyoruz. Seda ile biz çok güzel eğleniyoruz. Çocukluk yıllarımızı yapıyoruz, genç kızlıklarımızı yapıyoruz. Ondan sonra bazıları diyor ki küçülün de cebimize girin. Halbuki biz eğleniyoruz ya.
Aynen.
Değil mi bunları?
Son dönemde de Türkan Şoray makyajı e, filtresi moda oldu. İnsanlar ona benzemek için akım başlattı. Sosyal medyada birçok oyuncu gördünüz mü?
Onu bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Ben ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ben bilmiyorum. <laughs>
Çünkü <laughs> bizim kendimiz öyle çok uğraşmadığımız için hani onun makyajı bunun makyajı diye.
Aynen. Hiç hiç uğraşmıyoruz. Biz kendimizle sorumuz. Eğleniyoruz, gülüyoruz. Duymuyorum, etmiyorum. Duyduğum duyduk yerde kalıyor. Ondan sonra ego sıfır, özgüven tavan. Programlarımıza bakıyoruz. Herkesin kendi işine bakıyor. Değil mi?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Herkes. Sağ ol, sağ ol.
Bitti bile.
Evet sevgili izleyiciler, karşımızda iki usta, iki duayen sanatçı, fantezi müzik ve halk müziğin kralları. Evet, Latif Doğan ve Faruk Tuncel. Mikrofonu hemen kendilerine uzatalım. Bu akşam iftar yemeğinde, Tuğba Özay'ın yemeğindeler. Neler diyecekler bakalım. Evet.
Şimdi Tuğba Özay kardeşime öncelikle teşekkür ediyorum. Bizi gibi sanatçıları, dostlarını davet ediyor. O e, çok verimli bir iş yapıyor. Özellikle sevgiye, dostluğa ihtiyaç, muhtaç olan büyüklerimiz, dedelerimiz yani. Baba değil, dedelerimiz, o yaşa gelen çok kıymetli büyüklerimizle beraber oluyoruz. Bu Ramazan'ın tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Onlara keyif vermeye çalışıyoruz. Önce dualarla başlıyoruz. Daha sonra birkaç tane türküyle, şarkıyla geceyi renklendirmeye çalışıyoruz. Darülceze'ye Allah mecbur etmesin. Ama onsuz da bırakmasın. Çünkü öyle aileler var ki hiç kimsesi yok. İyi ki orası var. Ben Tuğba kardeşime çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet Latif Bey, sizden de alalım.
Yani sevgili Tuğba'ya çok teşekkürler diyorum. Çok anlamlı bir geceydi. Hele hele e, sevgili değerli abimin de anlattığı gibi Darüşşafaka'daki e, değerli büyüklerimizi alıp aynı yerde yemek yemek, onlarla sohbet etmek, oynamak, hasret gidermek e, çok hoş oldu. Sevgili Tuğba'ya, emeği geçen herkese, medya mensuplarına, bütün görsel yayınsal herkese çok teşekkürler. Çok güzel bir geceydi. İnşallah Rabbim seneye tekrarını yaşatsın. Yine birlikte oluruz. Ben Tuğba'ya bir kez daha e, sonsuz saygılarımı sunuyorum. Ve burada olan bütün meslektaşlarımın hepsine, büyüklerime, hepsine en derin hürmetlerimi ediyorum. Allah razı olsun.
Size de teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız canlarım.
Efendim bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi sizinle ilgili projelere hiç girmiyorum. Bir dahaki görüşmemize gireriz. on gün sonra bayram. Ee, ulusumuza, e, Müslüman alemine ne demek istersiniz?
Önce dünyada barış, ülkemde barış. Özellikle İslam dünyasındaki bu karışıklıklardan dolayı çok üzülüyoruz. Yüce Rabbimden dileğim bu bayrama inşallah barış ve kardeşlik, kardeşlik içerisinde başta ülkem, sonra bütün dünya Müslümanları ve bütün dünya halkları. Yani sadece Müslüman değil, dünyadaki bütün insanlar barış ve sevgi içerisinde yaşasınlar, kardeşlik içerisinde. Çünkü süreç çok zor bir süreç. Özellikle Orta Doğu'da, Asya'da, bizim kendi Avrupa yakasının bir kısmında büyük savaşlar oluyor. Yüce Rabbim sonlandırsın. Sonra da bizim ülkemize kalıcı barış getirsin. Başka bir şey demiyorum.
Efendim sizden de alalım.
Yani öncelikle şeker bayramımız geliyor. Ramazan bayramımız, şeker bayramı derler buna. Şeker gibi geçsin. Artık dillerimiz hep şekerli olsun. Böyle ballı ballı olsun. Herkesin gönlüne huzur versin, birlik versin, beraberlik versin. Sağlık versin diyorum. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden.
Amin. Amin.
Teşekkür ederim.
İyi bayramlar.
Yaroy yaroy, yaroy yaroy yar. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Eşarbıya bağlama, eşarbıya bağlama, ben söyleyeyim sen ağlama. Zalim anam seni bilmez, zalim anam seni bilmez. Oturup da sen ağlama, yüreğini sen ağlama. Yıllardır bir özlemdi, yan durdum kalbimde. Yıllardır bir özlemdi, yan durdum kalbimde. Kalbimi kaç geçtim, sizi gördüm karşımda. Mavi mavi masmavi, gözler boncuk mavi. Bir gördüm sevdalı, bir gelen.
Yine çok güzel bir gece dedik efendim. Sevgili Tuğba Özay'ın programındaydı. Neler söylemek istersin mikrofonda bize?
Ee, kendilerine teşekkür ederim bu güzel geceye bizi ortak ettikleri için. Müthişti. Bütün eski sanatçı arkadaşlarımı da görme fırsatımız oldu. Dostlarla iyi bir gece oldu, iyi, iyi bir akşam oldu. Devamını dilerim, ne diyeyim.
İnşallah. Nasıl organizasyon nasıl, beğeniyor muyuz abi?
Çok, <laughs> çok güzel, çok kalabalık tabii. Ufak tefek aksaklıklar da olsa normaldir tabii. Gerçek.
Bir de Hav Hav şarkısı. <laughs>
Açma yaralarımı şimdi. Açma yaralarımı şimdi. Hakikaten öyle ya.
Evet. Kendi bilmez sanatçılar hav hav diyerek dünyanın rekorunu kırıyor.
Yani ya abi müzik adına üzüldüm var ya. Allah şahit böyle ya. Yoksa bana ne, ben eleğimi, unumu elemişim eleğime, bana ne ya.
Yani.
Ama müzik adına Allah şahit böyle ya. Söyleyen dangalak olabilir. Dinleyene ne olmuş ya?
Evet.
Ben asıl kabahati dinleyende buluyorum. Ulan bu havav diyor yani. Bu havav ne demek ya? Havav diyor.
Neden bu kadar çok tutuldu peki abi?
Abi işte bu nesil böyle bir nesil yani. Korkuyorum tabii. Onun için neslimize sahip çıkalım.
Gündemi takip ediyor muyuz abi?
Ediyorum tabii yani.
Ee, Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu tutuklandı.
Ayak uydurmaya çalışıyorum.
Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Tabii siyasi mevzular benim, benim dışımda. Ben bilemem tabii. Yani biz hukukun üstünlüğüne inanmış insanlarız. Kimse e, hesap veremez diye bir kural yoktur. Herkes hesap vermeli tabii. Varsa eğer şeyi, sonuç belli olacak tabii. Hukuka inanmak zorundayız.
Peki, bu keyifli.
Adalete inanmak zorundayız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar.
Evet. Neler söyleyeceksiniz? Güzel bir akşam Tuğba Özay'ın iftarı.
Ben ilk önce yani dostum Tuğba Özay'a bu harika iftar yemeği için çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok muhteşem bir program. O bu programı ilerleyen yaştaki insanlar için verdi. Çok fazla dostları var. Çok fazla ortak dostlarımız var. Çok güzel bir atmosferde, muhteşem bir boğaz manzara eşliğinde. Çok çok teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık, Allah kabul etsin Tuğba.
Siz de yıllardır buradasınız. Sizin için Ramazanlar nasıl geçer? O ruhu yaşamak için neler yapıyorsunuz?
Evet, bu Ramazan'da bir öncelik var, bir e, özellik vardı. Benim çocuklarım Milad ve Melody hayatında ilk defa oruç tuttu. dokuz yaşındalar, yani gerçekten büyük bir başarı olarak sayıyorum. Ben ne kadar zor olduğunu biliyorum yani. Yani benim için çok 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 zor. Bir herkes yani kim başarıyorsa gerçekten çok başarılı, yani çok müthiş bir um, yani yani bu Allah kabul etsin diyorum ve çocuklarım bunu başarması dokuz yaşındayken beni çok gururlandırdı.
Evet, siz de Türk vatandaşı oldunuz. Yeni isminize alışabildiniz mi? Seslendiklerinde neler hissediyorsunuz?
Bu ismi iki bin on altıdan beri taşıyorum, Mücella, çok seviyorum. Ama tabii ki şimdi Alman kimliğimde hala Wilma yazıyor. Benim sanatçı kimliğimde Wilma var. Benim C V'm var, işte biyografim, tabii ki bütün böyle çektiğim filmleri silemem bir anda. Onun için Wilma Elles olarak devam ediyorum. Evet.
Yakınlar Mücella mı diyor?
Yani bazen böyle muhasebe, bankacı falan ona Mücella diyorlar bazen.
Peki Almanya'da da bir proje olmuş zannedersem, bir düet oldu galiba.
Evet. Ah, her şeyden haberiniz var, süper. Evet, Sevgililer Günü özel bir tane aşk şarkı vardı. Ee, sevgili Ray Darling benim düet partneriyle ikinci şarkı. Bir tanesi Türkçe, şimdi bu Almanca çok e, güzel oluyor. Arada bir böyle şarkı projeleri seviyorum. Ee, zaten ben oyuncu olarak her şey yapıyorum. Oyuncu olarak sunuculuk yapıyorum. Oyuncu olarak şarkıcılık bazen böyle arada bir. Um, yani her şey oyuncu olarak düşünüyorum. Ee, çok teşekkür ederim.
Türkiye'de açık mıyız? Müzikle tekrar haşır neşir olmayı düşünüyorum.
Evet evet, zaten bazen bana böyle yeni teklifler geliyor ama tabii ki organizasyonlar zor, yani klip çekilmesi lazım, şarkı yapılması lazım, gerçekten zor. Ama burada bu mekanda daha önce bir tane e, şarkı da söyledim e, ve e, dans da ettim. O da benim için çok farklıydı. Yani yani kendimi yani şaşırtmayı seviyorum.
Peki, hayır.
Umarım yani şimdi bu on dört yıl buradayım. Sizi şaşırmaya başarmış mıyım arada?
Öyle tabii ki.
İyi, tamam.
Ateş Böceği Ercan, nasılsınız, iyi misiniz?
Efendim hemen düzeltelim, Uğur Böceği Yalçın.
Uğur Böceği Yalçın. Efendim neler söylemek istersiniz mikrofonlarımıza?
Valla çok güzel bir organizasyon. Ee, Tuğba yani e, çok güzel bir gece yapmış on bir ayın sultanında.
Evet.
Tüm eski dostları, mankenleri, oyuncuları toplamış. Harika bir organizasyon, kutluyorum.
Çok güzel.
Peki gündemi takip ediyor musunuz abi?
Gündemi takip ediyorum da siyasi olarak konuşmak istemiyorum.
Konuşmak istemiyorsunuz.
Ya.
Organizasyon nasıl buldunuz?
Nasıl?
Organizasyon nasıl buldunuz?
Çok iyi. Çok başarılı. Tam bir kadrolaşma var. Organizasyon çok iyi. Hiç aksamamış. Kutluyorum tüm arkadaşlar.
O kadar çok seveni var yani Tuğba Özay'ın.
Tabii tabii. Tüm o hanım arkadaşları, sizleri harika. Hiç aksamadı. Bravo.
Peki çok teşekkürler. Sağ olun.
Tamam mı Sergen? Evet, hoş geldiniz diyelim. Tuğba Özay'ın iftarı, neler söylemek istersiniz?
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok güzel bir iftardı. O kadar kalabalıktı ki ne kadar çok seveni varmış. Vallahi bayıldım. Müthiş bir iftar <laughs> yemeğiydi. Vallahi Tuğba'cığım canım benim bu kadar sevenin varmış. Güzel bir şey yani.
Siz de iyi dostsunuz.
Ben evet çok yakın dostum. İğne atsan yere düşmez. Aç geldim aç gidiyorum.
<laughs> O kadar.
Yani bunun hesabını soracağım.
Kız öyle denmez.
Evet.
<laughs>
Yani o kadar kalabalık ki bu kadar izdiham olacağını tahmin etmedim. Yemin ediyorum var ya. Suyu içtim. Ekmeği elime aldım. Kaçıyorum aşağı tarafa. Artık bir şeyler bulursak yiyeceğiz.
İşte.
Bu kadar kalabalık olmaz. Olur da bu kadar olmaz.
Hayır, tok açın halinden aç tokun halinden anlamaz.
Anla. Evet. Ama çok güzel bir organizasyon yapmış. Ama aç kalkıyorum. Açık konuşmak gerekirse memnun değilim yani. <laughs> Çok üzgünüm.
Ya manyak.
Son dönemde gördüğüm e, en iki dobra kadın yan yana.
Evet.
Canım.
Şöyle bir baktığımda.
Evet. Şimdi yalan mı söyleyeyim?
<laughs>
Aç
Farklı,
Yalan mı söyleyeceğim?
kalkıyorum yani.
Ha.
kulvarlar farklı ama.
Evet, kulvarlar çok farklı.
Evet ama doğruluk iyi, güzel.
Farklı.
Ya aslında bir şey söyleyeceğim. Doğallık kazanmıyor mu şu anda? Doğal olan herkes kazanıyor. Sen de doğal doğal söylüyorsun her şeyi.
Ne diyeyim şimdi, yalan mı söyleyeyim yani? Aç kalkıyorum, gidiyorum.
Bu da açlıkta kaldı yemin ediyorum.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
O da Survivor'a dönmüştü olay.
Bak, yarışmada açım, burada açım. İftara geldim, karnımı <laughs> doyurmaya, burada açım.
Sana bir parkur lazım.
Ramazan işte sınanıyorsun.
Evet, ama gerçekten, gerçekten e, muhteşem bir organizasyon.
Ay, parkurları geçemedi. <laughs>
Herkesin emeğine sağlık ve burada e, çok güzel bir sosyal sorumluluk projesi de var. Darülaceze büyüklerimizle beraber olmaktan son derece mutlu ve gururluyum. Ama lakin açım.
Hayır.
Tamay Akademi olarak Tuğba, Tuğba Özay'ın e, bu güzel davetine eşlik ettik. Çok her şey mükemmeldi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sevgili sanatçımız İmren Çapanoğlu'yla beraber geldik. Sözü de kendisine veriyorum.
Harika bir akşam yemeğiydi. Yeniden birlik ve beraberlik içinde olmanın müthiş hazzını yaşattı Tuğba Hanım. Teşekkür ediyorum ben de.
Güzel, güzel bir programdaydık. Neler söylemek istersiniz?
Muhteşem bir organizasyon, çok keyifli. Her şey çok güzel olmuş ve ona yakışır bir biçimde olmuş.
Neler düşünüyorsunuz peki organizasyon?
Çok güzel. Bir kere yaptığı hizmet güzel. Bu insanlar çok mutlu oldular. Ee, Darüşşafakalılar değil mi? Çok keyif aldılar. Ee, birçoğu da eski sanatçı. Hepsinin gözleri ışıl ışıl. Teşekkür ediyorum ona.
Efendim sizler neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok güzel bir gecedeyiz. Tuğba'nın her zamanki e, hareketliliği, cıvıl cıvıl olması ve böyle bu kadar dostu, tanıdık tanımadık bir araya getirmesi böyle bereketli bir ayda çok şahane bir ortam. E, çok teşekkür ediyorum. Her zaman için inşallah güzel şeylerde hep güzellik olsun, hep güzelliklerle bir araya gelelim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.